Merhaba arkadaşlar. Bugün basit makinelerle ilgili kazanım kavram testlerini çözeceğiz. Ben sorularımı biraz renklendirdim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Keyifli de oldu. Size de tavsiye ederim. Ayrıca bugün çalışma sırasında kedim Miniş de biraz bize katılabilir. Hazırsanız başlayalım.
Bir inşaatta malzemelerin taşınabilmesi için şekildeki gibi ağırlık asılı kuleli vinç kullanılmaktadır. Bu vinçte K ve L kollarındaki bölmeler gerektiğinde iç içe geçebilmektedir. Aşağıdaki işlemlerden hangisi vincin dengesi bozulmadan kütlesi daha fazla olan malzemenin yukarı taşınmasını sağlar? Kollardaki bölmeler eşit her zaman olduğu gibi, kolların ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz. Şimdi bu vincimiz bu şekilde dengedeymiş. Bu malzemeyi bıraktıktan sonra kütlesi daha fazla olan başka bir malzeme taşıyacakmış. Burada söylediğine göre. Ancak şimdi bu şekilde dengede olan bir sisteme daha ağır bir malzeme yüklediğinde denge ne olur? Bozulur. Normal koşullarda formül pek kullanmıyoruz. Sayısal işlemler yapmıyoruz. Ancak ben bazı yorum sorularında formülün iyi olduğunu düşünüyorum. En azından tam yorumlayabilmemiz açısından. Tüm basit makinelerde ve kaldıraçlarda kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu formülümüz var. Burada şimdi biz ne yapıyoruz? Neyi değiştiriyoruz? Normalde bu şekilde sistemim dengedeymiş. Ama ben ne yaptım? Malzemeyi <laughs> malzemeyi ağırlaştırdım. Yükü artırdım. Yükü artırdım. Burada dengeyi tekrar sağlayabilmem için teker teker neler yapılabilir bunu düşünelim. Eşitliğin bu tarafındaki iki değerden birini artırabilirim. Yani kuvveti artırabilirim. Yani burada gördüğümüz ağırlığı artırabilirim. Ya da kuvvet kolunu, K kolunu uzatabilirim. Bunun dışında ne yapabilirim? Bu tarafta yük kolunu kısaltabilirim. Baktığımızda K kolunun kısaltılması. K kolu dediği kuvvet kolu arkadaşlar ama onun uzatılması gerekiyordu. Yanlış. L kolunun kısaltılması yük kolundan bahsediyor. Az önce söyledik, yük kolu kısaltılabilir. O yüzden cevabımız Bolu doğrudur. İkinci sorumuz. Günlük yaşamda kullanılan bazı basit makineler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre kerpeten, delgeç ve maşa avantajlarından hangilerini ortak olarak sağlayan basit makinelerdir? Şimdi burada önce kaldıraç tiplerine bakalım. Buradaki örneklerimizin. Kerpeten arkadaşlar şurada da göreceğimiz gibi destek ortada bir kaldıraç tipidir. Burada yük kolu şu kadar, kuvvet kolu bu kadar. Kuvvet kolu daha uzun olduğu için kuvvetten kazanç vardır.
Kuvvetten kazanç. Geldim delgeçe. Delgeç de yine destek ortada olan ve de kuvvet kazancı olan bir kaldıraç tipimiz. Maşa işi yaptığı bu kısım neydi? Yük. Burası destek. Tuttuğumuz kısım kuvvetti. Maşa kuvvet ortada bir kaldıraç tipidir. Bu yüzden de kuvvetten kayıp vardır. Kazanç yoktur. Buna göre iş kolaylığı. Arkadaşlar iş kolaylığı tüm basit makinelerin ortak özelliğidir. O yüzden bunu alıyorum. Kuvvetten kazanç. Gördüğünüz gibi kerpeten ve delgeç burada kuvvetten kazanç sağlıyor. Ancak maşada kuvvetten kayıp var. O yüzden alamıyorum. Yoldan kazanç. Yani bu kerpeten ve delgeçte yoldan kayıp var. Sadece maşada yoldan kazanç var. O yüzden bu da yanlış. Yani yalnız bir Adana diyorum. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki şekilde bir inşaatta çalışan işçiler gösterilmektedir. Buna göre işçilerin yaptıkları işlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmeler önemsizdir. Burada verdiği bilgiye göre arkadaşlar işçiler inşaatın aynı katında bulunuyorlar. Taşıdıkları tuğlalar eşit miktarda, yani eşit ağırlıkta. Ne istiyor bizden? Yaptıkları işleri kıyaslamamızı istiyor. Şimdi sabit makaralar ve hareketli makaralarla ilgili bilgi vermiş yukarıda. Vermese dahi bu soruyu yapardınız ama madem vermiş bir hatırlayalım. Sabit makaralar arkadaşlar ne yapıyordu? Sadece uygulanan kuvvetin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlıyorlardı. Yani burada uygulanan kuvvet yüke eşit. Bunun yanı sıra sabit makaralarda kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp yoktu. Yükü ne kadar hareket ettirmek istiyorsak ipi de o kadar çekmemiz yeterliydi. Hareketli makaralarda şimdi söyleyeceğim bilgiler makara ağırlığı ihmal edildiği durumlar için geçerlidir. Ki soruların çok büyük bir oranında zaten size makara ağırlığının ihmal edildiği bilgisi verilmektedir. Makara ağırlığını ihmal edersek kuvvet yükün yarısına eşittir. Yani bu ne demek? Kuvvetten 2 kat kazancım, yoldan da 2 kat kaybım var demek. Yoldan 2 kat kaybımın olması da bu yükü 1 metre yükseltmek istiyorsam ipi ne yapacağım? 2 katı 2 metre çekeceğim. Peki hareketli makaralar kuvvetin yönünü değiştiriyor muydu bakalım. Kuvvet yukarıya doğru çekiyor. Yük de nereye gidiyor? Yük de yukarıya doğru gidiyor. O zaman kuvvetin yönünü değiştirmiyor. Tekrar soruya geldim. Yaptıkları işi kıyaslayacağız arkadaşlar. Burada yaptıkları işi kıyaslarken yükler eşit. Yol eşit. Çünkü eşit kata, aynı kata çıkartıyorlar. Dolayısıyla yaptıkları iş nedir? Aynı.
Değişmez. Buna uygun bir cevap bulalım şıklarda. Birinci işçi daha fazla kuvvet uyguladığından daha fazla iş yapmıştır. Daha fazla kuvvet uygular. Doğru ama daha fazla iş yapmıyor. Aynı yükü eşit yüksekliğe çıkarıyorlar. O yüzden yanlış. İkinci işçi kuvvetten kazanç sağladığından daha fazla iş yapmıştır. Kuvvetten kazanç sağlıyor. Doğru. Ama ne yapıyor? İpi diğerinin iki katı kadar çekiyor. Yoldan o kadar kaybediyor. O yüzden yaptığı iş yine aynı. İkinci işçi ipi daha çok çektiğinden daha fazla iş yapmıştır. Hayır, ipi daha çok çekiyor ancak daha az kuvvet uyguluyor. Yine burada bir denge oluyor. D şıkkına bakalım. Her iki işçi de tuğlaları aynı yüksekliğe çıkardığından eşit iş yapmıştır. Evet, bu doğru cevabım olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Kaldıraçlar destek noktası adı verilen sabit bir nokta etrafında dönebilen düz bir çubuktan oluşan basit makinelerdir. Buna göre öğrenci kaldıraç üzerinde aşağıdaki değişikliklerden hangisini yapmış olabilir? Şimdi burayı okuduğumuzda şu bilgiyi veriyor bize. En başta bu kayayı kaldıramıyor. Daha sonra sistem üzerinde bazı değişiklikler yapıyor ve kayayı kaldırabiliyor. Daha az bir kuvvete ihtiyacı olduğunu fark ediyor. Bu grafiği çiziyor. Şimdi ne yapmış olabilir onu düşüneceğiz ama önce bir grafiğimizi yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi burası sıfır noktasıdır. Zaman ilerledikçe kuvvet kolum ne olmuş? 0, 1, 2, 3, 4 diye düşünürseniz kuvvet kolum artmış. Kuvvet ne olmuş? Zamanla aşağıya doğru gitmiş, azalmış. Yani kuvvet kolu artırılmış, kuvvet azaltılmış. Kuvvet kolunun artırılması demek ne olacak? Bu destek noktası kişiden, adamdan uzaklaştırılacak, kayaya yaklaştırılacak. Bu cevabı arayacağım. Hemen bakıyorum. Destek noktasını kayaya yaklaştırmıştır. Zaten Adana şıkkımız doğru cevap. Evet, yine miniş geldi. Siz göremiyorsunuz ama tam olarak patileri şurada. Evet, gördüğünüz gibi. O yüzden arada dikkatim dağılabilir. Beşinci sorumuz. Basit makineler kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlayarak günlük hayatı kolaylaştıran pratik araçlardır. Aşağıdaki numaralı kutucuklarda bir yükü hareket ettirmek, kaldırmak, döndürmek ve benzeri amaçlar için kullanılan basit makineler verilmiştir. Buna göre görsellerdeki basit makinelerle ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur? Şimdi ben burada yine boyama işlemleri yaparken şu üçünü aynı renk boyadım. Üçünü aynı renk boyamamın bir sebebi var. Belki siz tahmin edebilirsiniz.
Birazdan söyleyeceğim zaten. Hemen bakalım. 2 ve 3 yoldan kazandırır. Arkadaşlar 2 ve 3 tornavida ve çevirmeli kalemtıraş ikisi de çıkrıktır. Çıkrıklarda kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. O yüzden Adana yanlış. 4 daima kuvvet kazancı sağlar. Kürek kuvvet ortada kaldıraç tipidir. Dolayısıyla kuvvetten kayıp vardır. Kuvvetten kazanç yoktur kürekte. 1 ve 5 kuvvetin büyüklüğünün değişmesini sağlar. Hemen bakalım. 1 ve 5 diyor. Sabit makara, hareketli makara. Yani hareketli makara evet kuvveti değiştirir, azaltır kuvveti ama sabit makaralar kuvveti artırmaz, azaltmaz da sadece kuvvet yönünü değiştirir. O yüzden bu da yanlış. Şöyle yapalım. 6 hareketin hızını değiştirerek aktarılmasını sağlar. Dişli çarklar aynen öyle. Küçük olan çark daha hızlı döner. Büyük olan çarkın aldığı yolu kat edebilmek için. Geldik 6. sorumuza. Çeşitli basit makineler kullanılarak hazırlanan bileşik makine düzeneğinde eğik düzlem üzerinde bulunan yükü yukarı taşımak için F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Bir bileşik makine düzeneği bildiğiniz üzere birden fazla basit makinenin birleşerek oluşturduğu sistemlere bileşik makine diyorduk. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sürtünmeler ve kaldıraç çubuğunun ağırlığı ihmal edilecektir. A şıkkına bakalım. R kolunun boyu uzatılırsa artar. Şimdi arkadaşlar kuvveti burada uyguluyorum. Dolayısıyla şu R kolu ne oluyor burada? Kuvvet kolu oluyor. Kuvvet kolunu artırırsanız kuvvetiniz ne olurdu? Azalırdı. Ama burada artar diyor. O yüzden yanlış. Destek M noktasına kaydırılırsa azalır. Hemen bakalım. Şimdi buradan kuvvet uygulayacak. Destek kuvvetten uzaklaşmış oluyor M'ye kaydırıldığında. Kuvvetten uzaklaşması kuvvet kolunun artması demek oluyor. Kuvvet kolu artınca ne oluyordu kuvvetim? Azalıyordu. Evet, bu doğru cevap. 6 Bolu. Evet, 7. sorumuz eğik düzlemle ilgili bir soru. Eğik düzlemde bir cismi dengelemek için uygulanması gereken kuvvetlerle ilgili bir deney yapılıyor. Burada da deney düzenini şu şekilde özetleyeyim. En başta direkt dinamometre ile cismin ağırlığını ölçüyor. Daha sonra bir eğik düzlem mekanizmasında ölçüyor. En başta 50 Newton olan burada 30 Newton oluyor. Daha sonra aynı eğik düzlemde yine eğik düzlemimiz aynı. Sadece yüksekliği artırarak dinamometre ile tekrar dengeliyor ve ölçüm yapıyor. Buna göre şekil 3'te uygulanan kuvvetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi arkadaşlar Eğik düzlemimin uzunluğu artmadı. Aynı eğik düzlemin sadece ne yaptım? Yüksekliğini artırdım. Eğik düzlemimin uzunluğu sabitken yüksekliği artırmamız demek ne demek? Eğimin artması demek. Eğim artarsa uygulanması gereken kuvvet ne yapar? Artar. Yani siz yokuş dikleştikçe ne olur? Biz çıkmakta zorlanırız. Daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir. Buradan da fikir yürütebiliriz. Şimdi buna uygun hangisi söylenebilir? Mantık yürüteceğiz. Burada eğimi artırdım. O zaman ne olacak? Dinamometrede okunan değer 30'dan daha büyük bir rakam olacak. Eğik düzlemin yüksekliği arttığından uygulanan kuvvet azalır. Hayır, azalmaz, artar olacak. Eğik düzlemin boyu kısaldığından uygulanan kuvvet artar. Eğik düzlemin boyu değişmiyor, o yüzden yanlış. Eğik düzlemin eğimi arttığından uygulanan kuvvet artar. Aynen öyle. Buraya da yazdığımız gibi eğim artınca uygulanan kuvvet artar. Cevabımız Ceyhan. 8. sorumuz. Bir öğretmen sınıfta şekildeki düzeneyi kuruyor ve öğrencilerine dinamometredeki değeri azaltmak için neler yapabiliriz sorusunu yöneltiyor. Buna göre öğrencilerden gelen cevaplarından hangileri doğrudur? Şimdi dinamometrede okunan değerin azalmasını istiyorsam kuvveti azaltmak isteyeceğim. Kuvvetin azalması için eğimi azaltmam gerekiyor. Eğimi azaltmamız için de iki yolumuz var. Bir yüksekliği, dikliği azaltabilirim. Bir de eğik düzlemin uzunluğu L ile gösterilir genellikle. Onu da artırabilirim. Şıklardan buna uygun bir şey bulacağım. Eğimi azaltacak şekilde tahtanın boyunu uzatabiliriz. Evet, eğimi azaltacak şekilde eğik düzlemin uzunluğunu artırabilirim. Doğru. Daha fazla kuvvet uygularız. Hayır, bu okunan değeri artırır. Kitap sayısını azaltabiliriz. Kitap sayısını azaltırsak yükseklik azalır. O yüzden bunu da alabilirim. 1 ve 3 cevabım Bolu arkadaşlar. Basit makineler kazanım kavram testimizin son iki sorusuna geldik arkadaşlar. 9. soru. Aşağıda bir tornavidanın farklı kullanım şekilleri verilmiştir. Tornavidanın verilen kullanım şekillerine göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Birinci şekilde vida tornavida ile döndürülerek tahta blokta ilerliyor. İkincisinde ise tornavida ile boya kutusunun kapağı açılıyor. Burada bir kaldıraç gibi kullanılıyor. Burada ise çıkrık gibi kullanılıyor. Şimdi hemen bakalım. Şekil 1'de kuvvetten kazanç sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, bunu çıkrık gibi kullanıyor. Çıkrıklarda kuvvetten kazanç vardır. O yüzden şekil 1'de kuvvetten kazanç sağlanmıştır. Doğru deriz.
2. Maşa ve cımbız üretim amacına uygun kullanıldığında şekil 2'deki kaldıraç çeşidi ile benzerlik gösterir. Şimdi arkadaşlar maşa ve cımbız kuvvet ortada olan kaldıraç tipiydi. Kuvvet ortada kaldıraç tiplerinde kuvvetten kayıp vardır. Burada ise tornavida kuvvetin uçta olduğu, kuvvetten kazanç sağlayan bir kaldıraç olarak kullanılmıştır. O yüzden benzerlik yoktur. Tornavida şekil 1 ve şekil 2'de farklı basit makine olarak kullanılmıştır. Evet, birinde kaldıraç, diğerinde çıkrık olarak kullanılmış. O yüzden cevabımız 1 ve 3 Bolu'dur. Geldik son sorumuza. Özdeş yükler kullanılarak oluşturulmuş farklı düzenekler aşağıdaki gibi hareketsiz durmaktadır. Buna göre 1, 2 ve 3 ile numaralı yüklerin yere uyguladığı basınçlar arasında ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Eşit bölmelendirilmiş homojen kaldıraç çubukların ağırlıkları önemsenmeyecektir. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Burada birinci düzenekte aslında iki yük de özdeşler. Ancak destek ortada olmadığı için birbirini dengeleyememişler. Tabii ki destek noktasına uzak olan tarafın etkisi daha fazla olmuş. O yüzden bir yere doğru ne yapmış? Değmiş. Burada yere yaptığı basınç bir tuğladan eksik olacak ağırlık olarak. Çünkü bu bir miktar ağırlığı ne yapıyor? Etkisini azaltıyor. İkincisinde sabit makara, iki tane tuğla burada, bir tane de burada var. Bu tam olarak bu birinin etkisini yok edecek bu bir tuğla 2 eksi 1'den burada tam bir tuğlalık ağırlık etki etmekte. Burada ise arkadaşlar bir tuğla var. Üzerinde bir tane daha var. Yani destek de var. Etkisinin bir miktarını bu alıyor, ağırlığın bir miktarını. Ama yine de birden fazla tuğla ağırlığı etkisi olacak burada. Yani toparlarsak üçüncü şekilde birden fazla, ikinci şekilde tam bir, birinci şekilde ise birden az olacak şekilde yere basınç uygularlar. O zaman 3 büyük 2 büyük 1 diyerek 10 Denizli şıkkını işaretliyoruz. Miniş Hanım'ın da güzel patileriyle yer yer eşlik ettiği Basit Makineler Kazanım Kavram Testi soru çözüm videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Diğer videolarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.